Hiç fark ettiniz mi, ustalar birbirinden ne kadar farklı? Kimisi yağ çubuğunu bile yanlış yerden çekerken, kimisi gözleri kapalı motor toplayabiliyor. Kimi sadece lastik değiştirirken, kimisi arızayı dinlediği sesle anlayabiliyor. Aradaki fark öylesine büyük ki bazen aynı meslekten olduklarına inanmak bile zor. Bugün usta kavramını yedi farklı seviyede ele alıyoruz. En temel alet ödünççülerinden adeta arabalarla yaşayan efsane ustalara kadar. Her seviyenin kendine has bir tarzı, yeteneği ve hikayesi var. Ve özellikle altıncı seviye ustalar gerçekten başka bir dünyadan gibi. Hazırsanız birlikte bu seviyeleri keşfedelim. Birinci seviye, alet ödünççüler. Listenin en altındaki grup bu. Arabayla uğraşmak ister ama ne aleti vardır ne bilgisi ne de özgüveni. Genellikle apartman önünde kaputu açmış bir şekilde motora bakarken görürsünüz. Sanki motor değil de hieroglif yazıtı. Takım çantası mı? Belki üç yüz liralık basit bir lokma seti, bir tornavida ve bir rulo elektrik bandı. Bir şey ters gittiğinde klasik cümle gelir. Abi kriko var mı bir bakayım. Ya da tork anahtarını bir kullanabilir miyim? Herkes bir yerden başlar, elbette bu da bir aşama. Ama bu seviyede hatalar kaçınılmazdır. Diş sıyıran civatalar, fazla sıkılıp çatlayan karter tapaları, ters takılan bujiler. Yine de komik yanları vardır. Tamiri bitirip frenleri yaptım abi diye Instagram'da paylaşırlar. Ama bir hafta sonra araba tekrar sanayidedir. Kısacası herkes seviye birden başlar ama burada fazla oyalanırsan sürprizler genelde kötü olur. İkinci seviye, yağ değiştiriciler. İşte özgüvenin yavaş yavaş artmaya başladığı seviye. Yağ değişimi, lastik rotasyonu, balata değişimi, akü ya da alternatör değişimi gibi temel işler artık kolay gelir. Bu seviyedeki ustalar genellikle mahalledeki hızlı bakım servislerinde çalışır. Motor açmazlar ama aracınızı yolda tutan temel bakımları gayet iyi yaparlar. Dürüst olalım, bunlar otomotiv dünyasının görünmeyen kahramanlarıdır. Ama bazen bir kez kendi yağını değiştiren biri bir anda usta kesilir. Herkese tavsiye vermeye başlar ama pratikte daha bir ay olmuştur elinde anahtar tutalı. Eğlenceli ama biraz da sinir bozucu bir dönemdir. Yine de bu aşama önemlidir. Yağ değiştiriciler olmadan araba dünyası dönmezdi. Üçüncü seviye, kendi işini kendi yapanlar. Burada işler ciddileşir. Bu kişiler artık sadece yağ değiştirmez. Fren işine girer, süspansiyon parçalarını değiştirir, radyatör söker takar, bazen debriyaja bile el atar. Takım çantası doludur, YouTube videolarını sabahlara kadar izler, sanayideki yedek parçacı artık onu isimle tanır.
Garajlarının hali tanıdıktır. Yağ lekeleri, her yerde dağılmış parçalar, üstü kirli Haynes kitabı ya da P D F çıktısı. Projeleri vardır ama yıllardır neredeyse bitti. Bu seviyedeki insanlar bazen ustalardan bile iyidir. Doğru yaparsa binlerce lira kâr eder, yanlış yaparsa çekici çağırmak zorunda kalır. Ama şunu kabul etmek lazım. Bu insanların azmine saygı duyulur. Dördüncü seviye, sanayi ustaları. Artık profesyonel sahaya giriyoruz. Bu seviyedeki ustalar, yetkili servislerde, özel atölyelerde veya mahalle arasındaki sanayi dükkanlarında çalışır. Yıllarını bu işe vermişlerdir. Çoğu çıraklıktan yetişmedir. Araba geldi mi ne yapacaklarını bilirler. Motor arıza lambası mı yandı, şanzıman mı dağıldı, yürür aksam mı ses yapıyor fark etmez. Çünkü elleri bu işin içinde büyümüştür. Bu ustaların en büyük farkı hız ve pratikliktir. Bir kendi işini kendi yapan araba meraklısı triger değişimini bir hafta sonuna yayarken bir sanayi ustası aynı işi öğleden sonraya kadar bitirir. Yılların tecrübesiyle aynı sorunu yüzlerce kez görmüşlerdir. Artık refleksle çalışırlar. Ama şunu da unutmamak gerekir. Her sanayi ustası aynı değildir. Bazısı işini öyle temiz yapar ki aracı teslim alırken eline sağlık usta demekten kendini alamazsın. Ama bazısı vardır köşeden kısar, gereksiz parça değiştirir ya da seni anlamadan iş yapar. Bu yüzden insanlar sanayiye hem saygı duyar hem de biraz temkinli yaklaşır. Yine de bu ustalar otomotiv dünyasının görünmeyen kahramanlarıdır. Aracımızı her sabah çalıştırabiliyorsak, işe yetişebiliyorsak bunda en büyük pay onlardadır. Onlar olmazsa Türkiye'deki yollar bir gün içinde sessizliğe bürünürdü. Kısacası sanayi ustaları bu sistemin kalbidir. Hem el emeğiyle hem tecrübeleriyle hem de sabırlarıyla. Beşinci seviye, uzmanlar. Bu seviye artık işi sadece yapmakla kalmayıp mükemmelleştirenlerin seviyesidir. Bu ustalar belirli bir alanda derinleşmiş kişilerdir. Kimi şanzımanda uzmandır, kimi elektrik elektronik işlerinde, kimi de motor içi revizyonlarda. Sanayide bu arızayı sadece o çözer dedikleri kişi genelde bu seviyededir. Uzmanlar arızayı ezbere değil mantıkla çözer. Motorun sesinden, titreşiminden veya kokusundan bile sorunun kaynağını tahmin edebilirler.
Deneme yanılma değil, bilgiyle hareket ederler. Bu yüzden yaptıkları işler hem daha kalıcıdır hem de güven verir. Ayrıca bu ustalar genellikle diğerlerine de yol gösterir. Zor bir arıza geldiğinde herkesin danıştığı, fikir aldığı kişilerdir. Kendi işine, eline ve tecrübesine güvenirler ama kibirli değildirler. Öğrenmeye de hep açıktırlar. Kısacası uzman ustalar sanayinin omurgasıdır. Onlar olmasa birçok karmaşık arıza çözümsüz kalırdı. Altıncı seviye efsaneler. Bu seviye artık usta kelimesinin ötesine geçmiş kişiler içindir. Yıllarını bu işe vermiş, hem tecrübesiyle hem de eliyle konuşan isimlerdir. Sanayide adları saygıyla anılır. Bir işi kimin çözemediği değil, kimin çözdüğü önemlidir. Çünkü onlar geldiğinde iş biter. Efsane ustalar arızayı sadece parçaya bakarak değil, aracın ruhunu hissederek çözerler. Motor sesini dinler, göz ucuyla bir detaya bakar ve şu civata gevşemiş der. Gerçekten de haklı çıkarlar. Bunu bilgiyle, sezgiyle ve yılların emeğiyle yaparlar. Ayrıca bu ustalar yanlarında yetişen gençlere ilham olur. Onlardan öğrenilen bir cümle bazen yıllarca akılda kalır. Kimi artık kendi atölyesini kapatmıştır ama hala danışılan kişidir. Kimi de hala tezgahın başında tornavidasını bırakmadan çalışır. Efsane olmak kolay değildir. Sadece işi bilmek yetmez. Dürüstlük, sabır, el emeği ve ustalığın şerefi bu seviyenin temelidir. Bu yüzden bu kişiler sadece araba tamir etmez. Bir kültürü, bir geleneği yaşatırlar. Yedinci seviye, yenilikçiler. Ve geldik zirveye. Bu ustalar artık sadece tamir etmez, yaratır. Yeni teknikler geliştirir, sektörü dönüştürürler. Elektrikli dönüşüm yapan, klasik arabaya modern motor takan, sıfırdan özel yarış aracı üreten kişiler bu gruptadır. Kimi garajında kendi tasarladığı turbo sistemiyle rekor kırar, kimi paslı bir karoseriyi ödül kazanan bir gösteri aracına dönüştürür. Onlar için imkansız diye bir şey yoktur. Diğerleri duvara tosladığında onlar oradan kapı açar. Bir Ferrari motorunu görüp iki turbo takalım, bakalım ne olur diyebilecek türdendirler. Ve genelde haklı çıkarlar. Bu ustalar sadece arabaları değil, otomotiv kültürünü de şekillendirir. Yeni nesillere ilham verir, sınırları yeniden çizer. Gerçek yenilikçiler yalnızca araba yapmaz, miras bırakır. Sonuç: İşte karşınızda birinci seviyedeki alet ödünççülerden yedinci seviyedeki yenilikçilere kadar yedi farklı usta tipi. Kimisi sizi güldürür, kimisi cebinizi yakar, kimisi de hayran bırakır. Ama en üst seviyedekiler gerçekten inanılmaz işler çıkarır. Peki siz hangisiyle tanıştınız? Bir altıncı seviye efsanenin arabanızı kurtardığına mı şahit oldunuz, yoksa yedinci seviyeden bir ustanın yaptığı işi görünce bu nasıl mümkün mü dediniz? Yorumlara yazın. Eminim herkesin anlatacak bir hikayesi vardır. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve Piston Kafası kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü burada arabalar sadece tamir edilmiyor, yaşıyor.